Efendim ana habere devam ediyoruz. Biraz mobilya sektörünü konuşacağız. ZOW Türkiye Müdürü Aykut Engin stüdyo konuğumuz. Aykut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi ZOW nedir? Ee, bilmeyenler için önce bir onu anlatalım.
Evet.
Mobilya sektörü dedik ama ZOW e, biraz daha açalım.
Evet, ZOW bir mobilya yan sanayi ve aksesuarları, aynı zamanda da iç mimari tasarım fuarıdır. E, dolayısıyla tam da yapı endüstrisi ve mobilya endüstrisinin arasında konumlanmış, dünyada çok da örneği olmayan aslında. Ama ZOW adıyla çeşitli ülkelerde, Almanya gibi, Rusya gibi ülkelerde, Türkiye gibi ülkelerde şu aşamada yapılan bir yan sanayi fuarıdır. Mobilyanın yan sanayisinin fuarıdır.
Hı hı. Ee, şimdi yakın dönemde de bir fuarınız var sanıyorum on dokuz yirmi iki Mart'ta.
Evet, evet, doğru.
O fuardan bahsedelim biraz. Ee, nerede yapılacak, nasıl bir konsepti var, nasıl bir büyüklüğü var?
Tabii ki. Fuarımız on dokuz yirmi iki Mart'ta, sizin de söylediğiniz gibi önümüzdeki hafta Perşembe günü açılıyor olacak. Ee, ZOW kendi alanında dünyada nadir e, fuarlardan bir tanesi. Şöyle ki, özellikle fuarcılıktan çok B iki B dediğimiz, yani tamamen iş e, yönetimine yönelik bir platform aslında ZOW. Ve bu platformda biz e, hem yabancı ülkelerden, yurt dışından getirdiğimiz ziyaretçilerle hem de Türkiye'den e, birçok e, ilk beş yüzün veya KOBİ'lerin çok büyük firmalarının katılımıyla ZOW fuarını gerçekleştiriyor olacağız. Yedincisi olacak e, önümüzdeki hafta yapacağımız fuar. E, dolayısıyla yapı endüstrisi ve mobilya endüstrisinin birçok bileşenini de biz ZOW'da görüyor olacağız.
Hı hı. Aykut Bey peki e, kimler olacak bu fuarda? Yani biraz daha belki açarsak, şimdi mobilya yan sanayi deyince e, belki izleyicilerimizin aklında bazı şeyler tamamen canlanmamış olabilir.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Mobilya deyince biz mobilya biliyoruz.
Doğru.
Yan sanayi genelde otomotiv yan sanayiden hani e, belki bazı şeyler akla gelebilir ama mobilyanın yan sanayi nasıl oluyor?
Evet.
E, onun biraz içeriğini bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki aslında mobilyayı oluşturan her şey, biz iğneden ipliğe, yani mobilyanın gövdesini oluşturan ve plaka grubu dediğimiz sunta medefeden başlayıp onun üzerinde mobilyayı oluşturan menteşesi, civatası, rayı, yerdeki parkesi, kapısı ve mobilya anlamında mobilya oluşturabilecek her şey bizim fuarımızın konseptine giriyor.
Hı.
Dolayısıyla burada koltuklar için süngerlerden, derilerden, kumaşlardan tutun da diğer tarafta işte bir mutfakta kullanılan kiler sepet sistemlerine kadar her türlü parçayı bizim fuarımızda görüyor olacaksınız.
Şimdi tabii eski yani mobilya eskisi gibi değil. Bunun içine teknoloji girdi değil mi?
Tabii.
Ankastre ürünler girdi.
Kesinlikle.
O bahsettiğiniz raylı ürünler, e, onların tasarımı, onların teknoloji, onların rahatlığı.
Evet.
E, bu açıdan belki biraz da teknolojinin içine girdiği, e, değil mi? Yan sanayide de mutlaka e, bu öne çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O konuda e, neler söyleyebilirsiniz?
Zaten şöyle söyleyeyim, inovasyon diyoruz ya bunların hepsinin toplamına. Dolayısıyla da inovasyonun gerçekten mobilya üzerindeki son yıllardaki artışı çok hızlı büyüdü. Yani artık Eskiden olduğu gibi tel dolaplar değil. Halbuki yani mutfakta kullanılabilecek, banyoda kullanılabilecek e, bütün efektif alanları da kullanıp orada işte kiler sepet sistemleri olsun, işte çöp kutuları konulacak yerler olsun, işte banyolarda bir takım efektif alanlar çıkartıldı artık. E, çünkü yapı endüstrisi şunu gördü. E, yapı endüstrisine girecek, yani bir evi satın aldıktan sonra içerisindeki mobilya veya mobilya ile mutfakla satılan ya da banyosuyla satılan evler e, özellikle oralarla dikkat çekiyor ve yapı endüstrisinde bunun farkına vardıktan sonra ve hanımların bu işe karar verdiğini gördükten sonra yan sanayiye çok önem vermeye başladılar. Dolayısıyla da biz mobilya tarafında kullanılabilecek her türlü yan sanayi iç mimariyle de tabii buluşturarak e, çok önemli mesajlar veriyoruz fuarımızda.
Hı hı. Hı hı.
Ve inovatif birçok ürün, teknolojik birçok ürün ve en önemlisi trendleri bu, bu sene ZOW fuarında işliyor olacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla da iki bin on altı ve on yediye dair trendlerden dünyada bu işi kahin olarak tanımlanan ve yapan kişileri de Türkiye'ye getirmek suretiyle gelen katılımcı ve ziyaretçilerimize sunuyor olacağız.
Yani bu mobilyanın da bir trendi var anladığım kadarıyla ya da iç mimarinin, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Bu, bunun modası nasıl ortaya çıkıyor?
Aslında her şeyin, her şeyin trendi var. Moda şöyle oluşuyor. Yani birileri çıkıyor. Aslında çok da fazla değil bu gruplar. Dünyada iki üç tane grup var bu konuda. Özellikle mobilyada.
Hı hı.
Ve dünyanın çeşitli ülkelerini geziyorlar ve sizin bir takım yaşam alışkanlıklarınıza göre e, sizin hoşlanabileceğiniz bir takım renk, yüzey, doku, malzeme gibi etkileri bir araya getirip trendleri oluşturuyorlar.
Hı hı.
Ve sonrasında da bu trendler hakkında kehanetlerde bulunmaya başlıyorlar. Mesela
Yani biz şimdi çok lafınızı unutmayın Aykut Bey, bizim ekonomi kanalı olduğumuz için ekonomide bazı kahinler vardır işte. Biz der ki kriz kahini, Rubini.
evet.
Şimdi o zaman mobilya ve işte iç mimari sizin sektörde de bazı kahinler var o zaman.
Evet, evet, evet. Aynen. Kesinlikle. Yani aslında bütün sektörlerde bu kahinler var ve bu kahinler çıkıp diyorlar ki iki bin on altıda bu işin e, trendi bu şekilde olacak ve aslında mobilyaya baktığımızda bugüne kadar hep Almanya, İtalya ön planda.
Hmm.
Özellikle İtalyanların bu konudaki önde olmuşlarının sebebi bu. Çünkü iki bin on beş yılında gider bir bitmiş mobilya fuarı görürsünüz. Orada bir takım renkleri, yüzeyleri beğenirsiniz ama Türkiye'de biz bu işi yapana kadar, aynı mobilyayı üretene kadar modası geçer ve onlar kilogramını şu an otuz doların üzerinde satarken biz beş doların altına satıyoruz.
Hmm.
Halbuki bizim e, bu anlamda ham maddemizde, insan kaynağımızda ve makine parkurumuzda onlardan daha yeni. Ama e, şu aşamada hakikaten ihracat anlamında çok daha gerilerdeyiz. iki bin yirmi üç ihracat hedefleri de çok yukarıda. on milyar dolar gibi bu sektör bir ihracat hedefi koydu iki bin yirmi üçe. Şu an çünkü ihracatımız iki buçuk milyar dolarlarda.
Hmm.
E bunu da yükseltmenin yolu aslında bu trendleri takip etmekten geçiyor. O anlamda bu sene çok heyecanlıyız. Özellikle
O da, e, o şeylerden geliyor mu? O e, kahinlerden geliyor mu fuara?
Tabii ki yani bu işin en büyük kahini zaten Edelkoort isimli Hollandalı bir e, tasarımcı. Edelkoort burada olacak on dokuz yirmi iki Mart'ta ve e, iki bin on altı ve on yediye dair trendleri ilk defa ZOW İstanbul'da açıklayacak.
Hı hı. Şimdi Aykut Bey, böyle fuarlar dediğimizde, fuara gittiğinizde her çeşit fuar olabilir bu. Bir de e, inanılmayacak ürünler ortaya çıkabilir.
Evet.
Ya bu da var mıymış diyeceğimiz belki daha böyle geleceğe dönük e, ürünler, konseptler ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Mobilyada da bu var mı? Yani e, işte Mesela otomobil fuarında konsept otomobiller olur, elektrikli otomobiller olur.
Tabii.
Belki sokakta fazla görmezsiniz ama fuara özel bir üründür o.
Evet.
E, yapılmıştır belki on sene, yirmi sene sonrası için.
Evet.
Mobilyada da aynı şey var mı? Varsa nasıl örnekleri var bunların?
Tabii. Aslında var yani e, zaten trendleri görmeye geldiklerinde bir sunum da olacak bununla ilgili ve Edel Court'un da bahsedeceği yani iki bin on altı ve on yedide ve hatta çok daha sonrasında ne tür mobilya çeşitleri bizi bekliyor.
Hmm. Hmm.
Yani o kadar çok örnekleri var ki yani e, bununla alakalı kullanılan birçok malzeme, materyal var. Onları Türkiye'ye sergi olarak da getireceğiz. üç yüz metrekarelik büyük bir alanda onları da sergiliyor olacağız. Onun dışında bir de Endüstriyel Tasarımcılar Meslek Kuruluşu var. E T M K ve Design Turkey ödülleri, T İ M, e, İhracatçılar Meclisi ile ortak olarak yapılmış bir çalışmada Aralık ayında yapıldı bu ödül töreni ve orada ödül almış bir takım ürünler var.
Hmm. Bu Türk tasarımcıların değil mi?
Biz aynı zamanda evet bütün tasarımcıların ama biz ağırlıklı olarak işte mobilya ile ilgili olanları ve yapı endüstrisi ile ilgili olanları sergiliyor olacağız ZOW İstanbul'da. Dolayısıyla da gelen hem katılımcılarımız hem de ziyaretçilerimiz bu tür ürünleri de görme fırsatı bulacaklar fuarda.
Hı hı. Ee, Aykut Bey, bir de bu kur tabii. Ee, biz programın başından beri konuşuyoruz.
Evet, takip ettim.
İzleyicilerimiz de e, sabahtan akşama kadar zaten bunları e, izliyorlar, takip ediyorlar. Mobilya sektöründe e, Euro'daki düşüşü de belki konuşabiliriz.
Evet.
Sizin ihracat açısından ya da yurt içerisindeki ürünler açısından e, ne bileyim siz e, belki ithal etmek de zorunda kalıyorsunuz bazı ürünleri ortaya çıkarmak için. Sizin sektörünüzü olumlu ya da olumsuz nasıl etkiliyor bu kur tartışmaları ve kurdaki dolar T L'deki özellikle bu artış?
Ya aslında bütün endüstriler olduğu gibi mobilya endüstrisini de çok yakından ilgilendiriyor sizin söylediğiniz kur artış veya azalışları.
Hı hı.
Dolayısıyla da burada zannediyorum ki sizler her gün konuştuğunuz için çok iyi biliyorsunuz. Her her e, endüstri için buradaki büyük uçurumlar ya da büyük gitgeller çok ciddi anlamda zarar veriyor aslında piyasaya. Tabii ki ihracat yapmak istiyoruz. Önümüz çok açık bu konuyla alakalı. Özellikle Avrupa'ya da satmak istiyoruz ve kurun yükselmesi ihracatçımızın işine geliyor. Ama diğer taraftan tabii şunu unutmamak lazım. Özellikle mobilyada birçok konunun artık ana girdisi, ana ham maddesi Türkiye'de üretiliyor.
Hı.
Ama bazı kalemler var ki örnekse mobilyada kullanılan bir takım yüzeyler.
Hı.
Onlar kağıttır ve bunların üreticileri ağırlıklı Alman ve İtalyanlardır. Dolayısıyla da siz sunta M D F'yi istediğiniz kadar kendiniz üretin ama üzerindeki kağıdı onlardan ithal ettiğiniz sürece ciddi anlamda kurun çok yüksek olması bizim için sıkıntı. Dolayısıyla da çok yüksek değil, belki bu seviyeler belki biraz daha altı bile bizim üreticimiz için şu aşamada çok daha iyi gözüküyor.
Peki Aykut Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir, bir kez daha tekrarlayalım. on dokuz yirmi iki Mart'ta nerede olacak fuar?
yirmi iki Mart'ta İstanbul Fuar Merkezi Yeşilköy'de havaalanının hemen karşısında olacak.
Hı hı.
Biz bütün ilgililerini fuara davet ediyoruz. Hem yapı endüstrisi hem de mobilya endüstrisinden yetkililer bizim fuarımıza gelip görebilirler.
Peki ZOW Türkiye Müdürü Aykut Engin, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık efendim. Ve geçelim maalesef e, hiç beklemediğimiz üzücü bir habere. Pop müziğinin efsane ismi Erol Büyükburç.